Merhaba arkadaşlar, MudaMix kanalına hoş geldiniz. Bugün size Dyson'ın saç düzleştiricisini kutu açılımını yapacağız. Bizi Dyson bataklığına düşüren kişi yanımda şu anda. <laughs> Eşim Hanife. Daha süpürgenin taksiti bitmeden saç düzleştiriciyi aldık. <laughs> Ee, robot süpürge ve Airfry bataklığına daha düşmedim. Ona direniyorum. Şimdilik bunun taksitleri bitsin. Ondan sonra belki ona da düşeriz. Hiç belli olmaz. Şimdi kutu açılışına geçelim. Evet Hanife Hanım, heyecanlı mısınız?
Hem de nasıl? Bir an şurada bantları var altta. Dört gözle bekliyorum.
Benim saçlarım olmadığı için ben kullanamayacağım ama.
Ben ikimizin yerine de kullanırım.
Evet, bayağı güzel bir ambalaj ve kutu görünüyor. Şöyle. Sanki gizli bir hazine gibi. Ne tarafa doğru açılıyor o? Şöyle açıyoruz. İçinden Dyson'ın küçük bir kitapçığı, kare kodlu. Yine
O Dyson programına kaydetmek için sanırım o.
evet, e, ondan sonra böyle yine güzel yumuşak bir kutu.
My Dyson.
Bunu da bir kenara atalım. Ve işte asıl ürün. Bütün parçalar bir arada. Tabii benim çok bilgim yok bu konuda. Hani hangi parça ne işe yarıyor. Ee, onun tanıtımını eşim yapacak size. Evet Hanife Hanım, buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet. Evet, dört gözle beklediğimiz Dyson saç setimize kavuştuk nihayet.
Evet, ürünü ne kadar almıştık?
Ürünü on iki bin dört yüz doksan dokuz T L'ye aldık.
Evet, dokuz taksit yaptılar.
Bu şekilde set.
Ee, internetten Dyson'ın kendi sitesinden sipariş verdik. Daha önce de ürünü mağazada inceleme şansı olmuştu eşimin. Ee, orada da baktık, anlattılar işte ne olduğunu. Bir yakın akrabamız da aldı yakın zamanda. Ee, o yüzden biraz yakından tanıyoruz. Ee, şimdi size tek tek parçaları göstereceğim. Evet, başlayalım bakalım.
Evet. Dyson saç setimizin bu ana gövdesi.
Yardım edelim. Bayağı uzun bir kablo ile geliyor. Bunun şarjlı olması gerekmiyor mu?
Evet, bayağı uzun. Ee, bunun şarjları ayrı. Bir tane seyahati var ayrı olan. Bu kablolu.
Bunun içinde mi?
Hayır.
Ha.
Bu kablolu set. Bunun ayrıca şarjlı olanı da var. Şarj edip seyahatte, seyahat çantanızda taşıyabiliyorsunuz. Bu ayrı oluyor. Bu, e, Dyson'ın
Tamam.
Ana gövdesi. Şu şekilde gösterelim.
Bayağı şık bir ürün.
Evet. Şu açma kapama düğmesi oluyor makinenin. Bu sıcaklık soğukluk ayarı düğmesi oluyor. Bu ise e, bazı başlıklarda e, düz hava akımı ve ters hava akımı kullanmanız gerekiyor. O da şöyle oluyor. Mesela şundan başlayalım. Şunda havayı dışa doğru verirseniz saçınızı kurutuyor. İçe doğru ayarlarsanız elektriklenmeden düzleştirirken kurutuyor. Yani hem fön çekme hem de e, kabarmadan e, düz bir saça kurutmuş oluyorsunuz ve düz bir saça kavuşmuş oluyorsunuz bu başlıkla. E, bunda iki hava iki türlü hava akımı kullanabiliyorsunuz. Bir son bir değişik başlık ise fırçalı kurutma, tarayarak. Bu kalın telli saçlar için oluyor. Tarayarak kurutma imkanı sağlıyor. Bunlar da normal hava akımını kullanmanız gerekiyor. Ee, bu da ince telli saçlar için olan fırça oluyor. Bunlar e, kuruturken aynı zamanda saça hacim kazandırıyor. Yani yapıştırmıyor böyle saçı direkt. O yüzden biraz hacim kazandırarak kurutmuş oluyorsunuz bunlarla. Gelelim asıl e,
Ben bunun içinde bir şey.
var. İki tane e, bukle yapma aparatımız var. Bunun biri ince, biri kalın. Evet. Bunlarla e, ince ve kalın bukleler yapıp saçımızı hareketlendirebiliyoruz. Bu şekilde fırçalı olan ise e, yine kısa saçlarınız varsa ya, e, hacim daha da böyle hacimli kabararak taratmak istiyorsanız bunu dolayarak bir süre bekletip daha sonradan bıraktığınızda yani kuaföre gitmenize gerek kalmayacak bir saç seti aslında bu.
Zaten biz de ondan dolayı aldık artık. Bundan sonra kuaföre para vermeyeceğimi beni inandırdı. <laughs> Yoksa bu kadar para vermem mümkün değil.
Bu neymiş? Onu bulacağım. Ha, bu Dyson'ın.
O kabloyu sabitlemek için olabilir belki bir şeyleri.
Evet.
Ya da asmak için mi bir yere.
Evet, asmak için sanırım aparat bu.
Yani buradan hava üflüyor olabilir mi?
Yok.
Yok.
O asmak için.
Evet, bir yerlere asmak için.
Monte etmek için.
Şurası da çizmesin diye herhalde içinde böyle küçük küçük süngerleri var.
Evet. Ana gövdeyi asmak için kullanılıyor sanırım.
Evet.
Evet.
Evet, ürün şeyi bu kadar. Kutu açılımı. Daha sonra kullanımla ilgili de biz önce bir kullanacağız. Kullandıktan sonra da bir kullanımı ile ilgili video çekeceğiz. Şimdilik bu kutu açma videosu olacak. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Dyson saç seti Airwrap Complete diye geçiyor bu. Düzleştirici kutu açılımını yaptık. Parçaları bunlar. Ondan sonra bunun şimdi biz kullanıp bakacağız. Daha sonra kullanımı ile ilgili bir video çekeceğiz. Onu da izlerseniz seviniriz.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.